İyi misin? Bu soruyu ne çok sormuştum sana. Ne çok susmuştun sen benim bu soruma. Unutmadım hala. Üşüdüğünde gülmem gerektiğini hiç unutmadım. Çünkü böyle bitecekti günler. Biz öyle atlatacaktık fırtına geçitlerini. Bugün kalemimi elime aldığımda hiçbir şey yazamayacağımı hissetmiştim. Hiçbir şey akmayacaktı içimden. En anlamlısı böyle başlamaktı yazıya. İyi misin? Tıpkı o günlerdeki gibi, hiç gitmemişsin gibi, yaşadıklarımızdan büyüktü düşlerimiz. Taşıyamadık. Hep tel örgülü hayat bakıyordu bize. Avuçlarımızı kanatacak kadar sıktığımız yumruklarımız öğretiyordu yitirdiklerimizi. Yine de gülümsüyorduk ya, elimize aldığımız her hücre kokulu mektuba. Hayatı paylaşıyorduk tek bir sözcükle. İyi misin? Haziran da bitiyor işte. Ayın son yaprağına bakıyor. Ne kadar çok benzemiş sana biliyor musun? Yeri gelmiş durulmuşum. Yeri gelmiş Karadeniz'de bir dalga olmuşum. Ve yeri gelmiş senin dilinde söylemişim ezgimi. Dido, Nana demişim. Biliyorum. Ne yazsam seni anlatmayacak. Ne çizsem beyaz kağıda sen olmayacaksın. Seni anlatmaya yeltendiğim her bir sözcüğümü yaktılar. Tek bir sözcük var zulamda. İyi misin? İyi misin? İnsan değişebiliyormuş da herkes gibi değil, senin gibi. Yani sana benzemek gibi, senin dalgalarına benzemek gibi öyle hırçın, öyle asi, öyle alıngan ve öyle suskun. İyi misin? İyi misin? Payıma düşen koca yalnızlıktan değil şikayetim, değil kendi yalnızlığım, seni uzağıma düşürenlerle derdim. Susuyorsam bundandır.
Üşüdüğünü hissettiğim an anla. Hala iyi misin diyorsam senden bir ses alabilmek içindir. Öyle dalgın bakma, bu sözcük bende hep olacak. Bıkmayacağım sana söylemekten. İkimiz de anlayacağız birbirimizi bir tek sözcükle. İyi misin? Artık bütün rollerimi yaktım ve unuttum. Geleceğe dair ne varsa tek bir sözcüğe takıldım. İyi misin? Kurşun rengini severdin. Ben hep mavi çizerdim ellerine. Daha fazla özgürlük için. Şimdi kurşun kalemle yazıyorum sana. Donuk, ıssız gecelerin ağırlığını astım kalemime. Ucundan tek bir sözcük akıtabildim. İyi misin? Yaralı kırlangıçlardan ben çok geçtim. Erguvani bahardan da. Onlarsızım, susuzum. Susuz da yaşayabiliyor ya. Ama ben fesleğen kokusuyla yaşıyorum. Bilir misin o kokuyu? Elbette bilirsin. Su vermeyi unutmadım. Elimde bir fesleğen kokusu var. Saçlarımda ve senin baharında. Bir avuç kokuyla üşüyen parmak uçlarıma dokunuyorum da. İyi misin? Bahar da gelir demiştin bu kente. Neden hep üşüyorum? Neden o şarkılara dokunamıyorum? Neden hep aynı eskide içim burkuluyor? Anlamadım, anlatamadım. Yine de o dediğin baharı bekliyorum. Aynı ezgide dolaşıyor parmaklarım. Notalar sana selam durmuş. Saçların uçuşuyor uçuk bir mavide. Saçlarında birikiyor eskisiz notalar. İyi misin? Ben hep hayattan söz ettim sana ama hayatı anlatamadım. Anlatamadım. Bağışla. Yıkık bir ömrün kırılmış yanlarıydı hayat. Daha yeni yeni kaleme aldığım, yazdığım birkaç sözcükten biriydi. Sen onu benden bilmedin.
Bildiğini de bana hiç söylemedin. Sustuğumuzdu hayat. Soramadığımız, anlatamadığımız, hatasız rol yaptığımızdı. O rol de bitti. Seni uğurladım o gün, sahnemi yaktım, değiştim ve hayattan çok hayatı yazıyorum. Sonra sen düşüyorsun aklıma, gözlerinin en derinlerine bakıyorum. İyi misin? İyi misin?